Arkadaşlar hoş geldiniz. Civciv kovalamacı modu oynayacağız. Evet arkadaşlar sinirleniyorlar. Hemen başlayalım. Kostümleri alacağım. Daha sonrasında 2 tur 3 tur attıktan sonra alabildiğim ödülleri de sandık katlayıcılarını da alacağım. Videolarda biraz aksamalar olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi işlerim çok yoğun oluyor.
Rescue as many hatchlings as you can.
Vakit bulmakta gerçekten zorlanıyorum. Bu modda bu çok iyi oluyor. Bilginiz olsun. Vay mübarek vay. La hiç vuramamışım ki ben. <laughs> 6 kere vurdu dedim, nasıl kesemiyor 6 kere vurup da. Allah'ım ya Rabbim ya. Demek ki kafa bazen gidince gidiyor abi.
5 seconds for the next attack.
İyi bari boğayı füzyon olarak.
First monster attack incoming.
Kaç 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 kaç. Abi bir tane civciv götürüyoruz yanımızda ya. Var mı böyle bir şey? Koku alalım bir tane dursun.
Bring the hatchlings to safety.
Ah, anahtarı da alamadık. Çalamadık anahtarı da. Barbar alalım, hasarımız yok ya. Erken domuz binici bulsak çok kral olurdu da bulamadık. Aha bulduk vallahi. Çok iyi yani.
Attack in 5 seconds.
Adamların topladığına bak, benim topladığıma bak ya.
Incoming.
Ben bayağı ezik kaldım. Abi refresh attırtma bana ya oyunun başında.
Protect the hutch.
Bu şeye eve vurdurmamanız gerekiyordu ilk levellerde. Vurdurursanız sonra tutamıyorsunuz.
Defend the hatchlings. Rescue the hatchlings.
Tabii anahtarı ben alaydım. Vicdansızlar. Takipçi değil, vicdansız arkadaşlar bunlar. Zımar zımar.
Hatchlings hiding in 5 seconds. Third monster attack incoming.
Bu oyunda başarılı olamayabiliriz ya. Hiç hissetmedim, Allah var.
Fusion!
Ya Allah belanı versin ya. Bir hasar ver, bir şey yap ya. Bunlar madenci falan vereydin ya.
Hutch under siege!
Çok kötü pikler verdim.
Bring back the hatchlings!
Bir tane Jessie'miz yok. Bir tane okçu kraliçemiz yok. Boktan boktan piklerle oynuyorsunuz. Füzyon yok. Sıhhiyeci füzyon veriyor. Ne yapacaksın? Geri zekalı oyun. Yine dellendirdiği zamanlardan birindeyiz. Zaten güncelleme gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor derken tam Nisan'da daha var. Bu arada Moko çıktı. Biraz Moko oynadım boş vakitlerimde. Ama dediğim gibi bir de biraz önce bahsettiğimi hatırlamıyorum dediğim gibi derken biraz sağlık problemleri var.
5 seconds for the next attack!
Onlarla uğraşıyorum arkadaşlar.
Monsters approaching!
Çok bir video çek, oyun oynayacak vakit bulamıyorum gerçekten. Hem iş hem sağlık problemleri. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Archer Queen! Hatchling Hutch taking damage! Retrieve the hatchlings!
Bu modda Dynamike çok iyi gidiyordu. Kaldırmışlar sanıyorum Dynamike'ı. Evet. Dynamike yok. Oynadığımdan bu yana hiç görmedim çünkü.
Archer Queen!
Bu XA daha önemli. Abi bize bir şey bırakmıyorlar bunlar ya. Bunlar yamyam gibi. La gidin öbür tarafa la. Herkes burada ya. Kötü oldu.
Monster attack in 5 seconds! Archer Queen! Fusion! Defend the hatchlings!
Jessie lazım bu haritada. Çünkü Jessie sektiriyor arkadaşlar. Ondan ona ondan ona şeklinde. Güzel oluyor Jessie. Evet, bir tane bulmuşken alalım. Almasın. Bir canavar kalmış. Tamam.
Pick up the hatchlings! Colonel Ruffs! Fusion!
Bravo ya. Vallahi oyun. Yine şaşırtmakta hiç gecikmiyorsun. Üstüne de yok maşallah.
Hatchlings hiding in 5 seconds. Final monster attack! You got this!
Son atak arkadaşlar. Tutabileceğimizi düşünmüyorum. Dediğim gibi.
Hog Rider Fusion!
Bunlar bir atlayacak üstümüze. Bir de bu eve ne kadar yakın savunursanız o kadar çok vuruyorsunuz hasarı. Bilginiz olsun.
Protect the hutch!
Oldu sanki ya bizim iş. Ha oldu. Vallahi becerdik ha. La helal olsun, bebeler taşıdılar ya. <laughs> Zimar eline sağlık kankam. Oh. Çok güzeldi. Bana baksanıza 89'a 91. Zimar içinden geçmiş. <laughs> Helal olsun kardeşim. Evet, bir maça daha girelim. Hala kostümleri alamıyoruz, evet. <clears throat> Hadi bu sefer de ben taşıyayım oyunu ya.
Rescue as many hatchlings as you can.
Barbar Kral olur. Maves falan aslında alınır mı diyeceğim de yok ya, alınmaz ya. Alınabilir ya, yok alınmaz değil. Almışlığım var, doğru hatırladım şimdi. Önceki şeyde almıştım. Gayet de güzel iş yapıyordu. Güzel altın kastırıyordu size.
Hatchlings hiding in 5 seconds. Monsters approaching.
Pardon arkadaşlar. Şeyi kapatmayı unutmuşuz. Bildirimleri.
Barbarian! Protect the Rescue the hatchlings! Barbarian! Fusion! Miner! Max!
Abi domuz binici vereydin oyun ya.
5 seconds for the next attack! Second monster attack incoming!
Vermiyor abi. 5 tane civciv getirmiş. <laughs> Vallahi 5 tane üstte yazdı. Çok komik ya.
Hatchling hutch taking damage!
Of of of. Madenci de güzel stun ediyor NPC'lere.
Pick up the hatchlings!
Domuz ver artık ha.
Rider!
Domuz için çok geç kaldı arkadaşlar oyun ya.
Monster attack in 5 seconds!
Çıkmam lazım. Elimdeki civcivlerden de olmayayım.
Monsters incoming!
Yoksa yaratıklar bir koyuyor arkadaşlar. Topladığınızın hepsi gidiyor.
Miner!
Nizimer'le aynı getirmişim bu sefer.
Defend the hatchlings! Fusion!
Ulan oyun.
Colonel Ruffs! Fusion! Bring back the hatchlings!
Bu sefer ben şu tarafa gideyim. Şu an hızım çok iyi. Max'im var, domuzum var. Neyi füzyonladı acaba? Barbara füzyonlamış olabilir. Barbar kralı füzyonlamış.
Hatchlings hiding in 5 seconds!
Çıkalım çıkalım.
Monsters incoming!
Ha, burada yaratık da yokmuş. Sıkıntı yokmuş.
Hutch under siege!
Evet. Hemen şu tarafa dönelim. Jesse abi Jesse. Jesse ve Okçu Kraliçeyi alacaksınız. Tarıtları döşeyeceksiniz. Sakın bana bir tane anahtarı bırakmayın ha. Vicdansızlar.
Bring the hatchlings to safety! 5 seconds for the next attack!
Ben bayağı iyi getirmişim bu sefer.
Jesse!
32 tane çok iyi arkadaşlar. Sıkıntı.
Defend the hatchlings!
Şunları acil kesmemiz lazım. Yoksa diğerleri de atlayacak şimdi evin üstüne. Evimizi yıkacaklar sonra.
Fusion! Retrieve the hatchlings! Archer Queen!
Evet, son şey. Artık.
Miner! Fusion!
Buralara top falan atarsanız eğer buradan yaratık çıkarsa önce ona vuruyorlar. O yüzden biraz daha yavaş geliyorlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Oyunu bitirebilmek için ufak triklerden biri daha.
Hatchlings hiding in 5 seconds! Final monster attack! You got this!
Evet. Son atak. Bakalım becerebilecek miyiz bir şeyler. <clears throat>
Turtle Rucks! Fusion! Protect the hutch!
Vurun la, vurun la. Ha, yo, aldık ya. Aldık gibi. Aldık aldık.
Taking damage!
Bebeler oynuyorlar ya. Son bir yaratık nerede?
Protect the hutch!
He, burada kalmış, tamam.
Barbarian King!
<clears throat> Aha, gitmeyi unuttum ya. <laughs> Bir an dalmışım. Evet, bu sefer daha iyiydik ama yine en kötüydük arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar güzel oynadılar. Ellerine sağlık. Şu an takım dolu. Evet, biz ödüllerimizi alalım arkadaşlar, kostümlerimizi.
Skin unlocked. Magic Forest.
Goblin'inki çok güzel ya.
Magic Forest.
Goblin'i çok beğendim. Evet. Biz takımdan ayrılalım. Bugünlük bu seferlik diyelim arkadaşlar. Bu videoyu ben ne zaman çekiyorum? Cumartesi günü çekiyorum. Ama bugün yükleyebilir miyim bilmiyorum. Evet. Başka bir şeyimiz var mı? Ha, pinyatalarımızı alalım. Pinyata da hiç kasamamışım gördüğünüz gibi. Sağ olsun Kayar Geçerim'le Tekno bayağı banmışlar. İlk defa pinyatada taşınıyorum ya. Acayip hoşuma gitti.
Pinata time!
<clears throat>
Let's pinata!
Evet, o yeni çıkan oyun da çok güzel. Moko. Pardon arkadaşlar. Squad Busters'ın yeri de aynı. Yeri de ayrı. Ama ben bu ikisinin böyle oyuncu kitlesini falan karşılaştırdığım biraz daha zaman geçsin. Bir video çekmeyi düşünüyorum. Bilginiz olsun. Yükseltmelerimizi de yapalım gelmişken. Çok bir yükseltme yoktur. Evet. Yani Squad Busters kitlesi, tüm yayıncılar vesaire herkes gitti arkadaşlar. Kimse kalmadı şeyde şu anda. Herkes Moko oynuyor. Nisan'da yapılacak büyük upgrade'i bekliyor herkes. Bilginiz olsun. Şey gelmiş. Hatchling mod mu gelmiş? Evet. Civciv kolonlarında ilk üç içinde bitir. Kalsın ya, ellemeyelim. Ha, kupada da 8000 hedefimiz vardı. Ona da sanırım ulaşamayacağız. 25. sıradayız. Globalde de ilk bindeyiz diyeceğiz artık. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biraz halsizim, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.